Şimdi ne diyorsun Ömer?
Estağfurullah. Estağfurullah. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Söylediklerinde benden çok daha akıllı ve haklıydın Ebu Bekir. Resulullah'ın emirlerine itaat etmemizi, onun bizim göremediklerimizi gördüğünü söylemiştin. Ama öfkeme yenik düştüm ve Resulullah'ın emrine itiraz ettim. Vay Ömer'in haline. Suçunu nasıl affettirecek?
Üzülme. Resulullah'a karşı gelmedin. Görüşün yanlış olsa da Allah ve Resulü için öfkelendin. Görüşünü belirttiğin için Resulullah sana kızmadı. Kalbinde ne olduğunu biliyordu. Ameller niyetlere göredir. Kararları Allah'ın Resulüne emrettiği şekilde istişare ederek alıyoruz. O karar aldığında bunun Allah'ın emri olduğunu bilip itaat ediyoruz. Sen de itaat ettin ey Ömer.
Vallahi sen Sıddık'sın.
Sen de Faruk'sun Ömer.